Gerçeğini ifade eden Allah'ın kelamından haberi olmayan Rabbim hidayet versin. Bu ayet-i kerime inandık, doğruladık. Bizim derdimiz bu hatırlatıyor Allah. Yaşadığı hayatın toprağın üzerinde hareket eden her canlı fani.
Merhum din kardeşimize ait ahirete müteallik olan haklarınızı helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Helal eder misiniz?
Resulullah için salavata, meyyit için duaya, er kişi niyetine, uyalım hazır olan imama.
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Ve ilel hakkı ve ila tarikil müstakim. Ve'fu anna ya Kerim. Ve'fu anna ya Rahim. Ve Sure-i Celileleri dergâh-ı uluhiyetinde kabullerine.